Muhalefet siyaseti sürekli defansta oynamaya devam ediyor. Kanal İstanbul'a karşı çıkma yasağı getiriliyor, savunmadalar. Çakıcı ana avrat tehdit ediyor, savcılık kapısındalar. Biri çıkıp birlikte anayasa hazırlıyorlar diyor, yalanlamadalar. Türkiye'nin yeni bir anayasaya ihtiyacı var mı? Elbette, mutlaka, derhal. Peki anayasa bir ulusal mutabakat metni midir? Evet, tabii ki, kesinlikle. Bu mutabakat içinde aslında toplumun her kesimi olmalı ama en başta mecliste temsil edilen partilerin yer alması gerekmez mi? Gerekir, kuşkusuz, doğal olarak. O halde partilerin bir araya gelip anayasa hazırlığına girişmesinin ve 6 milyon oy almış HDP'nin de burada yer almasının nesi yanlış? Onları suçlayacaksak bunu bugüne kadar yapmadıkları, hala alternatif bir anayasa metni ortaya koymadıkları için suçlayabiliriz. Oysa olana bakın. İYİ Partili Ümit Özdağ, muhalefet partilerini 2018 seçimlerinden önce bir anayasa taslağı üzerinde çalışmakla suçluyor. CHP ve İYİ Parti günlerdir böyle bir şey olmadığına yemin billah ediyor. Oysa toplumun önemli bir bölümü onlardan şu umutlu cevabı bekliyor. Bugünkü tek adam diktasını doğuran bu anayasayı çöpe attık. Bir arada sıfırdan yepyeni bir toplumsal sözleşme yazıyoruz. Erdoğan sonrası Türkiye'de sorunları çözmenin, diyalog kurarak uzlaşmanın, barış içinde bir arada yaşamanın koşullarını hazırlıyoruz. Bunun toplumda yaratabileceği umudu düşünebiliyor musunuz? Ama yok. Özdağ'ın bir cümlesi ittifakı darmadağın etmeye yetti. Hemen panik halinde kaleye geçip vallahi öyle bir şey yapmadık, zaten aramızda bir ittifak da yok diye yeminler etmeye başladılar. Umarım yalan söylüyorlardır. Umarım gizliden gizliye de olsa bir hazırlıkları vardır. Yoksa bu sürekli savunma taktiğiyle sadece onlar daha çok gol yemez, hepimiz bu maçı kaybederiz.